Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi şöyle içeri girer girmez dedim şöyle videoya başlayayım sizlerle beraber. Şimdi daha yeni geldim. Sabah daha erken. Tabi babam koyunları salmış yine şöyle. Gidelim bakalım, bugün civcivleri çıkartan bir gurkumuz var. Sesi geliyor ve altında sürpriz. Ben öyle bir yumurta koymamıştım ama güzel bir civciv çıkmış. Şimdi onlara bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Alo, bir müsaade et de geçelim kardeşim. Allah Allah, oturmuşum mekana. Şöyle bir geçeyim arkadaşlar. Evet, geldik. Selamun aleyküm. Canım nasılsın? İlk önce buna böyle bakıyorum arkadaşlar. Böyle yemi var mı, suyu var mı? İyi, gayet güzel. Bak bak bak, bunu var ya, gerçekten çok fenasın sen ha. Sen çok fenasın ha. Neyse hadi şikayetçi sen dur, birazdan geleceğim. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı açmamış babam. Şimdi sabah rutinine şöyle sizlerle beraber başlıyoruz. Şu kapıyı açıyoruz. Zaten açmış herhalde. Tavuklarımız nerede bizim ya? Şöyle bakıyoruz yumurta var mı diye. Yumurta yok sabah erkenden. Hadi kızlar dışarı. Hadi kızlar dışarı. Hadi bakalım. Hadi Tefocum burada maşallah. Hadi bakalım, çık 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 çık. Hadi çabuk çabuk. Hadi pasaklı. Pasaklı da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maşallah. Hadi lan gelsenize ördekler. <laughs> Neyse şöyle gidelim, ön kapıyı açalım arkadaşlar sizlerle beraber. Oğlum bak, kur yapma manitaya. Alan sen var ya Tefo. Ne adamsın he. Şöyle kapıyı açalım. Evet, gelin bakalım. Hadi oğlum. Hadi ördekler gelin, bak baklar sizi. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi ördekleri de sabah sabah saldık. Çok da sıcak arkadaşlar. Acayip bir güneş var. Yani böyle beynim yandı yani. Alexander Sörloth'u da son, evet son çıktı. Ne oluyor lan? Allah Allah, baba baba. Ördekleri kovalıyor şikayetçi. Şimdi güzel bir bunları yemleyeceğim arkadaşlar. Hepsini salmışlar. Sadece onu salmışlar. Bir saniye hayatım, bir saniye. Şimdi gurkumuza bakalım, sonra yemleyelim. Evet, selamünaleyküm. Nasılsın? Ah arkadaşlar, gördüğünüz gibi kenarda Dark Brahma. Allah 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 Allah. Nasıl sen çıktın oradan Dark Brahma? Oo, burada da Dark Brahma var. Kocaman kocaman, maşallah subhanallah. Çok fazla vuruyor arkadaşlar. Bunlar orijinal Dark Brahma. Herhalde ben yumurtaları karıştırdım. <laughs> Yani bilmiyorum. Nazlı'nın altına koyacağıma bunun altına mı koydum bilmiyorum ama bakacağız. Ama şurada bir tane ölmüş sanırsam arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şunu bir alabilir miyim? Şurada bir tane galiba ölmüş. Aynen. Şöyle elime vuracak da şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, bir tane Dark Brahma burada maalesef ölmüş. Evet, şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu durumda ulan akşam aslında yok, daha yeni çıkmış, sabah çıkmış ama maalesef ölmüş arkadaşlar. Bunu böyle buraya koyuyoruz. Biz şimdi bütün Dark Brahma civcivlerini hepsini alıyoruz altından, gidip içeride kafese koyuyoruz. Şimdi birazdan hepsini beraber sizlerle beraber alacağım. Bütün Dark Brahmaları, çünkü bir tane Dark Brahma'mızı kaybetmişiz. İki tane burada var şükür. Bakalım içeri alacağım. Orada bıldırcınlarla beraber büyüsün. Artık gurkun altında Dark Brahma falan bırakmayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz neden, sonları biraz kötü oluyor. Böyle gördüğünüz gibi gene bir tane gitmiş. Keşke, gerçi akşam zaten bir tane çıkmıştı. O daha yaşıyor ama bu daha yeni çıkmış, hemen ezilmiş. Şimdi ben onları alacağım, videodan sonra içeri götüreceğim arkadaşlar.
Hadi bakalım, hadi çık dışarı. Hadi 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 hadi. Hadi bakayım hadi. Hadi dışarı çıkın. Hadi oğlum hadi. Hadi kızım. Allah Allah, bak beni dövecek, bak beni dövecek ha. Hadi bakacağım Nazlı'da var mı bir şeyler. Nazlı'nın yumurtaları da iyi arkadaşlar. Gel gel gel. Çıksana oğlum dışarı. Heh heh, aferin. Bu da güzel bir tavuk olacak sanırsam. Şöyle şuraya çıkalım. Güzel bir şunları bir yemleyelim arkadaşlar. Biraz yem alıp geliyorum hemen. Bekleyin. Yemimizi aldık. Hadi gel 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 gel. Hadi gel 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 gel. Hadi çabuk gelin. Şöyle arkadaşlar ilk önce civciv yemi veriyorum böyle bunlara güzelcene. Çünkü biliyorsun sağda solda hep civciv var. Hani güzelcene civcivler de büyüsün, nasiplensin. Tabii tavuklar da nasiplensin, güvercinler de nasiplensin diye. Şöyle sağa sola civciv yemimizi döküyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Ne bağırıyorsunuz orada? Üçkağıtçılar. Aa, koyun da içeri girmeye çalışıyor. Ulan içeri girme. Vallahi döverim seni ha. Hadi la gidin, şimdi size de yem vereceğim biraz. Hadi, hadi oğlum. Hadi, hadi Şakir. Hadi Şakir'cim lütfen. Lütfen içeri girmeyin. Bak döverim sizi ona göre. Şöyle güzelce bir yemleyelim arkadaşlar bunları da. Bakalım hangilerine vermedik. Güvercinlerimize şöyle şuraya biraz dökelim. Çok da güzel olmuşsun maşallah, sana bak ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Hint tavuğu çok hoşuma gitti gerçekten yani. Hani horozundan nazaran çok güzel yani. Rengi de hoş şey yani. Ama tabii biliyorsunuz horozları biraz sıkıntılı. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle gelelim. Bir yavrularımıza bakalım. İlk önce bir kontrol edelim. Maşallah gene büyümüşsün. Bakayım ikinci yumurtladın mı? Ha? Bakabilir miyim Sultan? Ha? Şöyle bir dakika. Hah, yumurtlamış çok şükür. Bunlar da o siz de büyümüşsünüz ha. Vallahi iyi, iyi, keyifler güzel maşallah maşallah. Bunlar da büyümüş arkadaşlar. Yalnız şuradan fare girmiş sanırsam, aynen. Buraya güzel bir taşmaş bir şeyler daha sıkıştırmak lazım. Abi hava da gerçekten çok sıcak ya arkadaşlar. Var ya şu an terledim bile yani. Bak bak üçkağıtçılık ya, vurma la birbirinize. Bak vallahi döverim size ha. Şöyle bakalım arkadaşlar Nazlımıza doğru. Nazlımızda bir hareket var mı, bereket var mı diye. Bak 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 kapıyı açtım bak hemen Nazlı. Nazlı hemen geri vitese taktı. Nazlıcığım gel. Gel kızım. Oo zaten senin şeyin varmış ya. Senin de bir sürü bir sürü yem varmış ya. Şöyle şuralara da dökelim arkadaşlar. Hadi, hadi bakın. Hadi kızım sen çık dışarı. Hadi ablana biraz müsaade et de. Hadi hadi dışarıda bir sürü döktüm ya. Aç gözlü seni. Aç gözlü. Çık dışarı. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar bunda var mı bir çatlama şey yapma. Oo maşallah vallahi bunlar da çatlamış arkadaşlar. Çok iyi, evet vallahi çatlıyor güzelce. İyi iyi, güzel güzel. Hadi bakalım bunlar da çıksın. Bunların yavrularını da, bunun yavrularını da arkadaşlar alacağım. Çünkü biliyorsun Dark Brahma'yı başına bir şey geliyor yani abi. Yani illa başına bir iş geliyor arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntı oluyor. Yani ben de üzülüyorum gerçekten. Bir türlü şu Dark Brahma'yı yetiştiremedim, büyütemedim. Şöyle dünkü bıldırcını verdim arkadaşlar. Bir tane kalmıştı. Amcaoğluna verdim. Biraz da buğday aldık şöyle gelelim. Hadi gel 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 gel. Hadi biraz buraya döktüm, hadi çabuk ol.
Çabuk gelin. Çok da azaldı arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir azaldı. Gerçi hepsi dışarıda da, dışarılarda geziniyorlar. Hindiler olsun, onlar olsun. Şöyle biraz da şöyle atalım da güvercinlere doğru. Hadi bakalım. Şu yumurtaları bari şey yapmasalar, rahatsız etmeseler. Heh, yok yok, hiçbir şey olmaz. Hadi dışarı çıkın. Hadi dışarı. Ben şimdi bak sizi döveceğim ha. Şimdi sizi döveceğim ha. Vallahi döveceğim. Tefocum dışarı çıkar mısın? Hadi babacığım. Hadi. Hadi güzelim benim. Hadi bir tanesi. Hadi çık dışarı. Siz de çıkın. Hadi çıkın. Hadi çıkın. Maşallah şunun güzelliğine bak. Maşallah maşallah. Ne kadar tatlı bir şey olmuş ya. Vallahi şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Lavanderler de şöyle keza aynı şekilde. Çok güzel olmuş. Pıtı pıtı gidip geliyorlar ulan siz var ya. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. İçeriye bakalım. Yeni bıldırcınlarımız ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Bak üçkağıtçıya bak, oradan beni kesiyor. Beni de çek abi diyor. Beni de çek abi diyor. Ne oldu? Heh, seni de çekeyim. Heh, seni de çekeyim, çekeyim de. Gel Şakir, neredesin Şakir? Şakir arkalarda. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet hadi kapının önünden bir çıkın bakalım hadi. Haydi kapının önünden çıkın. Ulan kapıyı açamıyorum sizin yüzünden ya. Vallahi sizin yüzünden kapıyı açamıyorum. Şöyle geldik arkadaşlar. İçeride sultanımız burada. Sultan ne haber? He? Bir tanesin sen, o yüzden burada tek takılıyorsun. He, doğru mudur? He, şunun güzelliğine bak ya. <laughs> Maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar bıldırcınlarımız böyle gördüğünüz gibi hepsi de yaşıyorlar. Bir sıkıntıları yok. Şükür daha ben de sizlerle beraber ilk defa görüyorum sabahın erkeninde. Ya oğlum bir çıkar mısın dışarı? Bak bak döveceğim sizi ha. Bak az kaldı zaten kurbana. Kurbanda keseceğim bak sizi ya. Üçkağıtçılar. La çık dışarı. <laughs> Şerefsize bak ya. Neyse. Bıldırcınlarımız da güzel. Şöyle yemliğini az bir şeycik. Ya bu yine bu da olmuyor arkadaşlar. Bu da böyle fazla sallanmıyor, dökülmüyor. Dedim ki bundan alayım da bari güzel olur diye ama yok maalesef bu da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bıldırcınlarımız 16 adet bıldırcınımız var. Güzel, bunlara büyüyor. Burayı bugün temizleyeceğim. Bütün çıkan dark brahmaları ya da bütün komple civcivleri hepsini çıkartacağım, buraya getireceğim arkadaşlar. Burada besleyeceğim. Gurkun altında artık civciv bırakmak istemiyorum. Biliyorsunuz eziyor yani dark brahma, öbür brahma, öbür civcivler. Ya denizli tavuğu gibi olsalar eyvallah. Denizli tavuğu hepsine çok güzel bir şekilde bakıyor. Hiçbir sıkıntısı olmuyor yani hayvanın. Gördüğünüz gibi zaten bizi bile yanına sokmuyor yani. Gerçekten acayip bir gurk hayvan. Çok güzel annelik yapıyor. Şimdi şöyle hindimize de bakalım. Hindiler ne haber ya? He? Neredesiniz ne zamandır? Ne zaman sabahtan beri görmüyorum sizi ya. Gel gel gel. Oğlum oğlum kaçma lan, oğlum kaçma lan. Gel gel, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şurada çok güzel arkadaşlar. Baf Brahma. Bizim Baf cüce koşunların bir büyüğü yani. Bakalım inşallah ondan da bak gitti nereye girdi gördün mü? Üçkağıtçı ya. Ekmek mekmek mi yiyor? Su mu içiyor? Ne yapıyor? Neyse şöyle gelelim bakalım bizim şu tarladakinde, bostandaki civcivlerimize bakalım. Heh, bak Hint tavuğumuz bir tane de burada arkadaşlar. Bu da çok güzel Hint tavuğu oldu. Yani gördüğünüz gibi bu horoz herhalde. Çok güzel tavuk olmuş, tavuk olmuş. Şu arkadaki tavuk, şu sarı tavuk. Yani gayet güzel. Yok o horoz mu? Bilmiyorum, bilemedim, çözemedim arkadaşlar. Yani var horoz da var, tavuk da var. Şöyle ileri doğru gideceğim, bakacağım. O kafası yaralanan şurada arkadaşlar. Kafası yarık olan böyle gördüğünüz gibi iyileşti ama gayet. O merhem gerçekten çok işe yaradı arkadaşlar. Şöyle şurada da Gördüğünüz gibi hayvanlar burada. Hayvanlar size. Bayağı maşallah bayağı tavuk varmış gerçekten ha. İyi iyi, güzel. Bakalım <laughs> o da mı tavuk acaba? Galiba yok, o horoz herhalde. Tabi 3-4 tane horoz var arkadaşlar. Geri kalan tavuk. Dediğim gibi Hintleri de aşağı götüreceğim. Brahmaları da aşağı götüreceğim. Cüce koşinleri de aşağı götüreceğim. Hepsini orada güzel bir şekilde besleyeceğiz arkadaşlar. Oranın yapımı da hala devam ediyor. Nazlı güvercine vurma Nazlı. Bak döveceğim seni ha. Valla gitmiş güvercine vuruyor arkadaşlar. Şöyle bir daha gidelim. Gurkumuzun civcivlerine bakalım arkadaşlar. Kaç tane çıkarmış diye tam göremedim ama gene bir 3-4 tane falan çıkarmış ama maalesef bir tanesini ezmiş. Onu da yapacak bir şey yok. Nasip değmiş. Yani hemen almam lazım. Zaten biliyorsunuz buraya da fare giriyordu arkadaşlar. Şimdi onu da alacağım, atacağım bir dakika. Şimdi gene geldim, ben gene geldim. Kaç tane civcivin var senin he? Tamam kıpırdama, bir yere kıpırdama da ezmişsin zaten hayvanı. Zaten ezmişsin hayvanı. Sana civciv mivciv yok. Kusura bakma kız. Vallahi sana civciv mivciv yok yani. Hiç şey yapma, hiç kusura bakma. Birazdan arkadaşlar dediğim gibi birazdan alacağım civcivlerin altından götüreceğim, orada içeride besleyeceğim. İçerisini biraz daha temizleyeyim. Çünkü gerçekten olmuyor. Ben de çok üzülüyorum ya. Baksana güzelim hayvan ölmüş gitmiş. Nazlı da aynı şekilde. Nazlı'nın civcivleri de çıksın. Onu da hepsini alacağım, koyacağım abi. Yoksa böyle dark brahma üretemiyoruz yani. Zaten bunda iki tane vardı. Şimdi o da yok. Onu da yani aldı birisi biliyorum. Yani yoksa dediğim gibi karga gelseydi şimdi bunlar da giderdi. Fare gelseydi şimdi bunlar da giderdi arkadaşlar. O yüzden bilen birisi, biz de iyi niyetimizden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Bilemiyorum arkadaşlar. Neyse, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videolara tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.